Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu 30 saniye içinde müşterilere her şey bedava. İstediği her şeyi alabilir müşteriler. 30 saniye süre veriyoruz onlara. İstedikleri her şeyi alabiliyorlar.
Tabii biz burada çok fazla insana böyle yardım yapacağız. Size yayınladıklarımızı sizler göreceksiniz fakat bunun arkasında yayınlamadıklarımız da olacak. Hep beraber bakalım bu süre içinde nasıl bir yarış içine gireceğiz. Nasıl insanları mutlu edeceğiz. Buradaki amacımız insanlara yardımda bulunmak değil, insanları gönlünü hoş tutmak ve onları mutlu etmek sadece. Tek amacımız bu. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi.
Şimdi şöyle bir kafamızda plan var. Dedik ki 30 saniye süre vereceğiz size. 30 saniye içinde ne alıyorsanız, isterseniz 1000 liralık, isterseniz 100 liralık alışveriş yapın. Her şey bizden. Ne isterseniz alın.
Bakkal alabilirim.
Bakkalı alabiliyorsan bakkalı al. Bakkalı öderiz.
Buraya mı koyacağım?
Evet, buraya koyacaksınız. 30 saniye.
İsterseniz yere koyun, fark etmez. Hani buraya git gel zor olabilirsin. Yere koyun, ortaya bir yer belirleyin.
Şuraya bir yere.
Oraya koyun. 30 saniye içinde ben size buradan kronometreden açacağım.
Süre başladı. Hadi sen de koş ama.
Yardım edeyim mi ben de?
Alabilirim ben.
Ama şey yok, sınır yok. İstediğinizi alın. Ben size yumurta aldım.
Kaç saniye oldu, ben şuraya bakayım. Telefonu da kapatmışlar saniye gözükmesin diye. Tamam, bitti.
Evet.
<laughs> Tamamdır.
Tamamdır.
Bayağı aldık bir şeyler bence.
Evet, çok aldık. Abla bizim şimdi şöyle bir kampanyamız var bugün. Mesela size burada bir süre tutacağız 30 saniye içinde. Buradan ne alabilirseniz alın, isterseniz dükkana alın. Bizim size hediyemiz olacak.
30 saniye süre vereceğiz ama.
Çünkü bu süreyi de 30 saniye niye veriyoruz? Hani herkes faydalansın diye.
Ama 30 saniyede ben ne yapayım ki şimdi?
Ne istersen onları bir bırak abla.
Sen şimdi...
Süreyi başlatmadık daha.
Ablacığım şöyle söyleyeyim. Buradan böyle bir dükkanı kes. En böyle ihtiyacın olan ya da en çok işine yarayacak olan şeyleri...
Sen söyleyince bir süreyi başlatalım. Buradan önce bir dükkana bak.
Çünkü benim hani kocam da yok, durumum da yok da kirada oturuyorum ben zaten.
Tamam, sana 40 saniye
Öyle mi?
Evet.
Sana daha fazla süre verelim.
olsun abla.
Kirada oturuyorum normal.
Tamam.
Tamam, sana 40 saniye veriyoruz.
Sorabilirsiniz, kimlikten bakabilirsiniz.
Yok yok, size güveniyoruz abla biz.
Ya hiçbir evde var ya hiçbir şey yok.
Güveniyoruz ablacığım. Tamam, ne istiyor? Ben de yardım edeceğim, hadi gel.
Neyse. Hadi.
Çay alırım, şeker alırım.
Tamam hadi
Hadi.
Önemli şeyler alırım.
başladı süre abla, hadi.
Süre başladı.
Başladı.
Çay alayım.
Hadi her şeyi al abla, çay al. Biz hemen sana biz de yardım edelim bak. Yumurta.
Çay, şeker.
Çay ben alıyorum.
Çay. Tamam.
Şunu alabilir miyim? Mesela makine şeker.
Al abla al. Abla son bir şey daha al.
Tamam.
Sonra süremiz bitti çünkü.
Abla ben sana şampuan da aldım 2 tane.
Tamam. Yağ alayım mı?
Al abla al.
Sen salça alır mı?
Al abla al, salça da.
Ay Allah razı olsun sizden.
Ablamıza bir dakika vermiş olduk ama olsun.
30 saniye süre vereceğiz. 30 saniye içinde istediğiniz her şeyi alın. Aldığınız her şey bizim size hediyemiz abla.
Şuradan bir paket un alabilir miyim? O taraf.
Tamam.
Undan sonra başlatıyorum.
Undan sonra başlatalım abla.
Bir de şeker alayım.
Tamam, şekerden sonra başlatalım o zaman.
Şekerden sonra başlatalım. Şimdi abla 30 saniye.
<laughs> Abla başka bir şey ister misin? Dur o zaman dur. Bir de çaydan sonra başlatalım.
Bir de çay var.
Dükkanı soyabiliriz ablacığım. Golü siz atarsanız size bir sürprizim var. Golü yiyelim.
Bırakalım abi.
Bırak. Helal.
Bravo, evet. Gel şuraya gelin.
Gel bakayım. Hadi hepiniz toplanın gelin yanımıza. Bu senin. Gel, sen çok güzel top oynuyorsun.
Al sen de.
30 saniye veriyoruz size. Ne isterseniz bedava abla.
Hadi be.
Evet, bak.
Vallahi her şey bedava. İstediğinizi alabilirsiniz. İsterseniz 1000 liralık alın, isterseniz 100 liralık. Ne kadar istiyorsanız.
Şanslı günümde miyim?
Şanslı gününüzdesiniz.
Evet.
Evet.
Başlatıyoruz abla. Ladı.
Başladı.
Abla.
Süre doldu abla.
Biz size yardım edelim.
Ben ablaya şuradan bir çay bir de meyve suyu ayarladım.
Siz yeni mi aldınız burayı?
Yok, biz geldik gideceğiz abla.
Şöyle sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam. Ne demek abi?
Teşekkürler. Helal edin.
Rica ederiz abi. Dikkat et kendine. Allah'a emanet ol.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Helal olsun. Sağ ol abi. Sağ ol.
Sağ ol.
Abla bir de bizim arkadaşlar var şurada. Sizi izliyorlar.
El sallayın oraya.
Oraya bir el sallarsınız. Acun Bey. Şunları alabilir miyiz? Ablaya yardım edelim evine kadar.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Rica ederiz ablacığım, ne demek? Ben turşu almışım.
Bu arada ben sizi tanıyorum. Emirhan Özhan.
Emirhan Özhan, evet. Yani toplumda böyle insanların birbirine karşı yardımlaşmasını sağlamak amacımız. Şimdi sizinle de böyle bir kısa bir şey çektik. Şurada da bir kameramıza el sallayın isterseniz. <laughs> Ablacığım şimdi biz İyilik Akımı olarak bir proje başlattık. İyilik Akımı Derneğimiz de var aynı zamanda. İnsanlara böyle ufak ufak hediyelerde bulunuyoruz. Yani yardım olarak değil de hediye ediyoruz insanlara.
Şu televizyondakiler misiniz yoksa?
Evet.
Evet.
Ay!
<laughs> Ve ablacığım şunu söyleyeyim size. Burada böyle güzel eğlenceli videolar da çekiyoruz. Şurada da bizim ekipten bir arkadaş var. Şuraya da bir el salla istersen.
El sallarsınız. Bir de bu tarz olaylar için
<laughs>
Nerede?
Bak şurada.
bak şuraya.
Şurada abla.
Oraya el sallarsınız.
El salla. <laughs>
Abla bir de bu tarz durumlar için böyle o tarafa dönerek de olsa bir şey söylemek ister misiniz? Yani
İnsanlara da hani birbirine insanların iyilik yapması için.
bu tarz durumları nasıl görüyorsunuz yani şu anda?
Ne söyleyeyim ha? Bu tarz durumlar vallahi.
Böyle olmasını mesela.
Ben sevindim.
Evet, başka ne söylemek ister?
Ben insanları sevindirmek güzel yani. Ben sevindim. Hani şeyden bulmuş gibi oldu. Ne derler?
Hazır.
Havadan gelmiş gibi oldu.
Havadan gelmiş gibi oldu yani.
Mucize gibi.
Mucize gibi oldu. Daha hiç hayatımda böyle ilk defa yeni oldu yani.
Böyle bir şey ilk defa mı yaşıyorsun?
Böyle benim hayatım nasıldı biliyor musun? Böyledir yani, düz gitmez. Böyle gider.
Hep şanssız mıdır?
Ha, bu böyle gitti, süper oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun ablacığım.
Herkese selamlar. Arkadaş size yardımcı olacak kapının önüne kadar.
Tamam, çok sağ olun.
Sağ olun, rica ederiz.
Çok sağ olun.
Allah kesenize bereket
Teşekkür
Çok sağ olun.
versin.
ederiz. Sağ olun.
Ay vallahi çok mutlu oldum.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun, memnun olduk.
Abiyle hep beraber hesaplıyoruz, yazıyoruz abi.
Tamam.
Tamam.
Size güveniyoruz, sorun yok.
Tamam, size güveniyoruz.
Ben şu hafife alayım.
Tamam. Gel biz kapıya çıkaralım. Kapıya çıkaralım bunları. Bu arada çocuklar şimdi orada şey yapıyor, fiyat hesaplaması yapıyor. Onlar bizde, sakın şey yapmayın, tamam mı?
Biz ödeyeceğiz.
Biz hepsi bizde. Tamam.
Buyurun abla, siz geçebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Burada birçok kişiye ufak da olsa yardımımız olmuş oldu ve biz de çok mutlu olduk.
Evet arkadaşlar, bugün 30 saniyelik bir süre verdik insanlara. Gelin burada istediğinizi alın dedik. Bu 30 saniyelik süreleri neden 30 saniye olarak tuttuk? Bunun sebebi herkes bundan faydalansın. Yani süreyi çok uzun tutarsak tabii ki komple dükkanı almak, boşaltmak zorunda kalabilirlerdi. O yüzden biz de ne yaptık? İnsanlara 30 saniyelik süre vererek herkes bundan faydalansın ve herkes tebessüm etsin ve mutlu olsun istedik. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.